İbn Mesud Efendimiz radıyallahu anh biliyorsun büyük sahabedendir. Aynı zamanda müfessirdir kendisi. Tabarani ve Hakim'in rahimehumallah rivayetine göre bir defasında huzuruna davar memesiyle tuz getirdiler. O da yemeye başladı. O sıra cemaatten birisi şöyle sofradan kendini geri çekti. Dedi ki ona, arkadaşınıza da ikram edin oradakilere. O da dedi ben yemeyeceğim dedi. Niye yemiyorsun dedi, oruçlu musun? Yok dedi, oruçlu değilim. Peki neden? Ben dedi hayvan memesini yemeyi kendime ebediyen haram ettim dedi o kişi. Artık bir kötülük bir şey mi gördü? Bazısı var mesela tavukta bir şey görür. Adam biri varmış. O kitaplarda okudum, yine hadis-i şerifte olacaktı. Efendim tavuğu dışkı yerken görmüş de demiş ben ebediyen bir daha tavuk yemeyeceğim, bana haram olsun demiş. Uyarmışlar onu, ne diyorsun? Öyle kendini Allah'ın helal kıldığını niye haram ediyorsun? Öyle bir şey var mı? Öyle yapamazsın. Sen haram kıldın diye haram olmaz ki. Ha ne yaparsın? Yemin ettinse kefaretini ödersin. Yeminini bozarsın. Haram şeylere yemin edilmez çünkü. Tamam. Ettin, bozacaksın o zaman. Bunun üzerine İbn Mesud radıyallahu anh Efendimiz bu şeytanın adımlarındandır. Ye ve yeminine de kefaret öde buyurdu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.